Gençler merhaba. Öncelikle şu önerme konusunda ya da bağlacını bir hatırlayalım. P ya da Q bir demek. Yani ya da sembolü ne demek? Önermelerden sadece yalnız biri doğruyken doğru, diğer durumda yanlış. Şimdi yalnız biri doğru, yalnız biri doğru olacak arkadaşlar. Yani P doğruysa Q yanlış olacak. Şimdi ben de diyorum ki P doğru olsun. P doğruysa P ne? N kare sayısı değil mi? 4'e tam bölünür. N kare sayısı 4'e tam bölünürse şöyle eşittir K1 gibi bir ifade olsun. O halde n kare sayısı 4 tane K1 demek birinci önermeye göre. Şimdi bu durumda tabii n kare sayısı n kare eksi 1 sayısı 4'e tam bölünmeyecek. Bu durumda arkadaşlar. Ya da bakın diğer ifade ne? Q. Q ne? N kare eksi 1 sayısı 4 ile tam bölünecek. N kare eksi 1 sayısı 4 ile tam bölünecekse K2 gibi bir bölümü olsun. O halde n kare eksi 1 eşittir. Hatta n kare eşittir diyelim. 4 tane K2 artı 1 olacak. Yani aslında ne diyor biliyor musunuz? Bakın her n tam sayısı için n kare ya 4'ün katı olmalı ya da 4'ün katından 1 fazla olmalı. Şimdi artık bu bilgiyle aşağıdaki problemi çözeceğiz. Ne demiş? Diskriminant demiş. Diskriminant değerimiz ne? B kare eksi 4AC. Ben de bakıyorum. B kare ifadesi 4'ün bir katı olacak değil mi? 4'ün bir katı. 4K1 diyelim. 4AC. 4AC zaten 4'ün bir katı. Buna da 4K diyelim arkadaşlar. O halde ben bu ifadeyi 4 parantezine alırsam K1 eksi K gibi bir şey olur. Yani delta 4'ün katı olmalıymış ilk verilen bilgiye göre. Bu her zaman geçerliymiş. O halde delta değeri bakın 36 4'ün katı bu olabilir. Peki başka? Başka arkadaşlar deltayı ikinci durumda inceleyelim. B kare eksi 4AC. Diyor ki B kare bir sayının karesi diyor, bir tam sayının karesi 4'ün katından bir fazla olacak. 4K2 artı 1 olacak. Yanında ne var? Eksi 4AC var. 4AC'ye de 4'ün bir katı diyelim yine. Ben bu ifadeyi 4 parantezine alırsam K2 eksi K artı 1 olacaktır. Yani 4 ile bölümünden 1 kalanını verecektir. Şıklara bakıyoruz. 4 ile bölümünden kalan 1 hangisi? 37. Evet, 37 de olabilirmiş. Bu durumda cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Gençler, öncelikle size gizli tam kareden bahsetmek istiyorum. Şöyle bir bahsedeceğim, ondan sonra soruya geçeceğim. Şimdi gizli tam kare. Gizli tam kare ne demek? Şimdi biz bir tam kare açılımının ne olduğunu biliyoruz. Baktığımız zaman görebiliriz. Ama köklü ifadelerde bu durum öyle değil. Bakın rastgele bir şey yazıyorum. 3 artı kök 2. Değil mi? 3 artı kök 2'nin karesini aldığım zaman birincinin karesi 9, ikincinin karesi 2. Çarpımların iki katı ne oldu? 6 kök 2 oldu. Yani 11 artı 6 kök 2 aslında gizlenmiş bir tam kare. Neyin tam karesi? 3 artı kök 2'nin karesi. Peki biz burada ne yapacağız? Bakın biz burada şunu yapıyoruz arkadaşlar. Ben bu ifadeyi genelleştiriyorum. Diyorum ki A artı kök A artı kök B'nin karesi gibi bir ifade. Nasıl yazılıyor o zaman? A artı B, değil mi? Çarpımların iki katı iki tane kök AB. O halde ben bu ifadeyi çarpanlarına ayıracağım. A ve B gibi. Topladığım zaman burayı verecek. Bu ifadeyi veriyorsa bu ifade kök A artı kök B'nin karesidir diyebileceğim. Evet, tersi dönüşü bu şekilde yapacağız. Şimdi ben bu ifadeyi bir siliyorum gençler. Şöyle sorumuzda tekrar benzer şekilde uygulayacağız. 37 artı 20 kök 3. Burada gizlenmiş bir tam kare var. 37 artı 20 kök 3'te benim formuma uymayan bir şey var. Çarpımların iki katıydı. Burada 20 var. Ben bu 20'yi 2 çarpı 10 yazıyorum. 10'u kök 3'ün içine atıyorum. O halde 37 artı 2 çarpı 10 100 diye girdi. 3 ile çarptık 300. Şimdi artık formumu yakaladım arkadaşlar. Çarpınca 300'ü, toplayınca 37'yi verecek. Nedir? 25 ile 12. O halde bu ifade kök 25 artı kök 12'nin parantez karesine eşitmiş. Şimdi ben bunu buldum ya. İşte o bulduğum ifade şurası arkadaşlar. 1 artı 1 artı x'in karesi. Neye eşit olacak? Bu ifadeye. Yani kök 25 ne demek? 5. Kök 12 ne demek? 2 kök 3. Şimdi 1'i sağ tarafa attık. 1 artı x'in karesi eşittir 4 artı 2 kök 3. 4 artı 2 kök 3 ifadesi benzer şekilde bakın 3 ve 1 diye ayırırsak çarpımları 3 toplamları 4 olduğu için bu ifadede kök 3 artı kök 1'in karesine eşit. Yani 1 artı x ifadesi kök 3 artı, bakın 1 artı x ifadesi kök 3 artı 1 olabilir. Burada şöyle bir durum daha var. 1 artı x ifadesi eksi kök 3 eksi 1 de olabilir değil mi? Peki bu durumu az önce niye yapmadık? Bu durumu arkadaşlar az önce yapmamamızın sebebi bakın eksiyle yaptığımız zaman 1 artı x'in karesine eşit olmazdı. O yüzden yapmadık. Evet, x buradan ne geldi? Kök 3 geldi. Bir de x ne geldi buradan? Eksi kök 3 eksi 2 geldi. Evet. Şimdi denklemin kökler toplamı eksi 2'dir. Toplarsak köklerimiz bunlar. Bir tanesine x1, bir tanesine x2 diyelim. Evet, topladığımız zaman eksi 2 geldi. Birinci maddemiz doğru. Kökler çarpımı eksi 3 eksi kök 3'müş. Çarpalım gençler. Evet, kök 3 ile eksi kök 3'ü çarptık. Eksi 3 oldu. Kök 3 ile eksi 2'yi çarptık. Eksi 2 kök 3 oldu. Evet, dolayısıyla ikinci maddemiz doğru değil. İki farklı kökü vardır. Evet, gördüğümüz gibi iki farklı kökü vardır. O halde cevabımız C seçeneğidir. Kenarları 8 birim ve 10 birim olan bir tane kartonumuz varmış dikdörtgen biçiminde. Kenarlarından alttan ve üstten A birim kesecekmişiz. Evet, kısa kenar değişecek. Daha sonra da soldan ve sağdan A birim kesecekmişiz. Yine bizim oranlarımız değişecek değil mi? Kenar değerlerimiz değişecek. Evet, çok kalın olmuş. Şunu bir inceltelim şöyle.
Evet, bu durumda ne diyor? Bakın bu durumda verilen bilgi şu. Kesim sonucu elde edilen dikdörtgen biçimdeki kartonun uzun kenarının kısa kenarına oranı altın oran oluyormuş. Onu da şurada vermiş zaten. Şimdi uzun kenarımız ne olacak bizim? A kestim, A kestim. 10 eksi 2A. Uzun kenar 10 eksi 2A. Kısa kenar ne? Kısa kenarda bakın 8'den bir A daha kestim. 8 eksi 2A kısa kenar. Evet, bu oran altın oran. Altın oran ne? 1 artı kök 5 bölü 2'ye eşit oluyormuş. Şimdi arkadaşlar burayı biraz düzenlememiz gerekiyor. Bakın şu 2'yi sola attım. Hatta önce şu sadeleştirmeleri yapalım ya. Payı ve paydayı 2'ye bölelim. 5 eksi a bölü 4 eksi a değil mi? Eşittir 1 artı kök 5 bölü 2. Şu 2'yi de şöyle çarpalım. 1 artı kök 5 böyle olsun. Şimdi 2 ile çarptığım zaman 10 eksi 2a bölü 4 eksi a. 1'i sola attık. Eksi 1 eşittir kök 5. Niye böyle yapıyorum? Bakın köklü ifadeyi yalnız bırakacağım. Daha sonra karesini alacağım. Köklü ifadeden kurtulacağım. Amacım bu. Eksi 1'i sola attık. Ondan sonra çıkartma işlemi yapıyoruz. 10 eksi 2a eksi 4 artı a böyle oldu değil mi? 4 eksi a eşittir kök 5'miş. Yani yukarısı 6 eksi a bölü 4 eksi a oldu. Eşittir kök 5. Evet. Ben şimdi her iki tarafın karesini alabilirim. Şimdi 6 eksi a'nın karesi ne yapıyor? 36 çarpımların ilk katı eksi 12a, ikincinin karesi a kare. Alt tarafı yapalım. 16 eksi 8a artı a kare kök 5'in karesi ne oldu? 5 oldu. Düzenliyoruz. 5a kare eksi 40a artı 80 eşitmiş a kare eksi 12a artı 36. Şimdi düzenledik arkadaşlar. Sol tarafa attık. 4a kare eksi 28a 36, 80'den 36 çıkarttık. 44 müdür? Artı 44 eşittir 0. Bakın hepsi 4'e de bölünüyor. A kare eksi 7a artı 11 eşittir 0 oldu. Şimdi ben bu denklemi çözdüğüm zaman kök ne olacak? Kök arkadaşlar a olacak değil mi? Köklerden bir tanesi a olacak. Ne diyor? A değerini kök kabul eden. Evet, a değerini kök kabul ettiğimiz zaman oluşan denklem aslında bu olacak. Kök değeri x değeriydi. O halde x'e bağlı gösteriyoruz. A yerine x yazarsak x kare eksi 7x artı 11 eşittir 0 denklemini elde ederiz. İkinci dereceden bir denklemimiz var arkadaşlar. Daha doğrusu polinom olarak verilmiş. Bunu sıfır eşitlediğimiz zaman, yani bu ikinci dereceden bir denklem olduğu zaman diskriminant değeri aynı zamanda alttaki denklemin köküymüş. Önce şunun diskriminant değerine bir bakalım. Deltası eşittir 4 eksi 4b midir? İşte 4 eksi 4b bu denklemin bir köküymüş arkadaşlar. O halde iki tane durum var. Bu 4 eksi 4b, şu ifadeyi bir yazalım. Ax çarpı, evet, ax çarpı x eksi 2. Hatta ax'i de Verildiği gibi yazalım. X kare eksi 2x artı b çarpı x eksi 2 eşittir 0 denkleminin bir köküymüş. Şimdi bu ifade kökse sağlayacak değil mi? İki tane durum var. Bir, ya buranın köküdür ya da buranın köküdür. Değil mi? Madem kökü arkadaşlar. Şimdi şu kolaydan başlayalım da buranın kökü ise buranın kökü ne? 2. Demek ki bu ifade 2'ye eşit. Birinci durum. Birinci durum 4 eksi 4b'nin 2'ye eşit olma durumu. Yani buranın kökü olma durumu. Buradan bakın b eşittir 1 bölü 2 geldi. Şimdi ikinci duruma gelelim. Evet, ikinci durumda biraz işimiz var. Bu ifade bu denklemin kökü ise o halde yerine yazarsak sağlar. X yerine 4 eksi 4b yazıyorum. 4 eksi 4b'nin karesi eksi 2 tane 4 eksi 4b sonra artı b eşittir 0. Evet, 16 çarpımların iki katı 32b ikincinin karesi 16b kare eksi 8 artı 8b artı b eşittir 0. Düzenleyelim şöyle 16b kare bu ifadeyi yazdık. Daha sonra 9 eksi 23b, evet bir de sabitler kaldı. 16 eksi 8 artı 8 eşittir 0. Evet, şimdi bu ifade delta bunun da bir kökü. Şimdi demiş ki b gerçel sayılarının. Şimdi arkadaşlar delta'nın zaten sıfırdan büyük olması gerekiyor değil mi? İfadenin pozitif olması gerekiyor. Siz bu ifadenin deltasını incelerseniz deltası zaten sıfırdan büyük gelecektir. 23'ün karesi 16 çarpı 8. 23'ün karesi 512'den daha büyük gençler. Delta sıfırdan büyük. Dolayısıyla iki farklı b değeri gelecek buradan. B1 ve B2 gibi. Ne olduğunu bulmak zorunda değiliz. Ne istemişler bizden? B'nin alabileceği değerler çarpımı. Buradan B1 çarpı B2'yi yazabiliriz biz. Kökler çarpımı 8 bölü 16. Yani ne geldi? 1 bölü 2 geldi. Şuradaki ifademizde B3 olsun. O halde 3 farklı B değeri var. Bu 3 farklı B değerinin çarpımı 1 bölü 2 çarpı ne geldi? 1 bölü 2 değil mi? Bu da 1 bölü 2. Yani cevabım 1 bölü 4'müş. Evet, özdeş iki tane parça var arkadaşlar. Birleştirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi soldaki parçayı veriyormuş bize. Şimdi özdeşse nereler aynı, nereler nasıl değişmiş, kesme işlemi gerçekleştirilmiş çünkü onları inceleyelim. Şimdi şurada ortak olan kenarlar var. Değil mi? Şurası mesela bu kenar arkadaşlar. Neresi? Burası. Bu kenarda neresi aynı? Madem şu ikisi özdeş, şurasının aynı olması gerekir. Şimdi ben bu yeşil üzerinden gidiyorum. Bu ifadede burada neresi? Burası. Şimdi bu ikisi aynı. Bakın çok fazla bilinmeyen kullanmayacağım. Bu ikisi aynı ve birleştiği zaman neyi verecek? X artı 2'yi verecek. Demek ki bu yeşil parça x artı 2'nin yarısıymış. Yeşil parça x artı 2'nin yarısı arkadaşlar. Yeşil parça aşağıda bakın şurada görünüyor. Burası x artı 2'nin yarısı. Burası x artı 2'nin yarısı. Şurası da x artı 2. O halde buranın toplam uzunluğu artık birleştiriyorum şöyle.
X artı 2'nin yarısıyla kendisini toplarsak 3 bölü 2 tane x artı 2 yapacaktır. Evet, şimdi rengi değiştiriyoruz. Diğer boyutlara odaklanacağız. Şimdi arkadaşlar şurada bakın 6 değil mi? Şuraya bir mesafe diyeceğim. Bu mesafe burası. Evet. Ben şuraya bir şey diyeyim önce. Şu parçaya, bu parçaya arkadaşlar ne diyelim? A diyelim. Bu parça A ise şu küçük kırmızı parça, yani şurası 6 eksi A olacak, öyle değil mi? Burası 6 eksi A olacak. Şimdi burası 6 eksi A. Şu parça ne? Bu parça A'ya eşit. Evet. Şimdi bu parça A. Dolayısıyla bu parça da A değil mi? Şimdi bizde nasıl verilmiş o ifade? Bakın bizde yükseklik. Şimdi ben o A'yı bulmam lazım ki yeni prizmamın yüksekliğini elde edeyim. Ben şimdi o A'yı nasıl elde edeceğim? Buraya 6 eksi A demiştim. Daha sonra bakın arkadaşlar şurada bir parça var, görüyor musunuz? Şu parça. Şimdi bu parça buraya oturuyor değil mi? Bu parça buraya oturuyorsa o zaman burası da mı 6 eksi A? Evet, şurası da 6 eksi A. Oturduğu için bakın aynı şekilde burası da 6 eksi A değil mi? Bu da bu kısma oturuyor. Evet, zaten burasını biz 6 eksi A olarak vermiştik. Şurası da 6 eksi A. Dolayısıyla şu iki parçanın toplamı bize nereyi verecek? Burayı verecek. Bu ifade neydi? A'ydı. Yani 6 eksi A ile 6 eksi A'nın toplamı bize A'yı verecek. Buradan 12 eşittir 3A. A değeri neymiş? 4'müş. A değeri kesildikten sonraki yükseklik, yani burası. Evet, burayı da bulduk 4. Şimdi arkadaşlar bir de yükseklik yaptık. Evet, şurada bir tane daha boyutumuz var. Bakın şurayı bulacağız. Şöyle gösterebilirim. Evet, burayı bulacağız. Burası zaten değişmiyor değil mi? X artı 1. Evet, şimdi ben bu iki parçayı birleştirdiğim zaman alanım ne olacakmış? 462 yüzey alanı. Artık problemi çözmeye başlayabiliriz. Yüzey alanı arkadaşlar 462 birim eşittir. Her bir yüzeyden ikişer tane var. Yüzeylerimiz dikdörtgen. İkişerli çarpacağız, toplayacağız aslında değil mi? Ne yapalım? X artı 1 ile önce şu arka taraftan başlayalım. 4'ü çarpıyoruz. 4 çarpı x artı 1 artı. Daha sonra bakın şunu yaptım ben. Evet. Bundan iki tane var. Daha sonra üstteki yüzeye bakalım. Boyutları x artı 1'e 3 bölü 2 çarpı x artı 1'miş. Bunu yapıyoruz. 3 bölü 2 çarpı x artı 2, bu x artı 2 çarpı bu x artı 1. Evet, bundan da iki tane varmış. İki parantezini aldık. Burayı da hallettik. Şu bölgeyi de hallettik. Evet, şöyle yan yüz var arkadaşlar. Yan yüz nedir? Yükseklik 4. Bakın uzunlukta 3 bölü 2 çarpı x artı 2. O ikisini çarpıyorum. 4 ile 3 bölü 2 çarpı x artı 2'yi çarpıyorum. İşte buradan oluşacak denklemin değeri 462'ymiş. Şimdi isterseniz şu 2'yi sadeleştirmeyelim. Şöyle dağıtalım arkadaşlar. İçeride kesirlerle uğraşmayalım. 8 tane x artı 1 artı 2'yi dağıtıyoruz. 3 tane x artı 1 çarpı x artı 2 Ondan sonra artı. Burası 6 mı yaptı? 2'yi dağıttık. 12. 12 tane x artı 2. Evet, artık paranteze de gerek yok zaten. Bundan sonra işlemimizi uygulayalım. 8x artı 8 artı. Şimdi bu ifade x kare artı 3x artı 2. 3 ile genişlettik. 3x kare artı 9x artı 2 idi. 6 mı geldi? Artı 12x artı 24. Evet, biraz daha düzenleyelim. 3x kare. Evet, x kareli terimi yazdık. Başka x'li terim 12x var. 9 daha 21. 8 daha 29 mu? 29 tane x. Sabitlere odaklanıyoruz. 8, 6, 24. Ne yaptı? 30, 38 yaptı. Evet, hepsini sağ tarafa toparlayalım. 3x kare artı 29x. Şu 38. Evet, şunu bir yapalım arkadaşlar. 462'den 38'i çıkarttık. Ne oldu ifade? 4 oldu. 5'ten 3 çıktı. 2. Evet, burası 424. Attık bu tarafa arkadaşlar. Eksi 424 eşittir 0. Şimdi bu denklemi çözeceğiz. 3x kare 3x çarpı x 424'ü çarpanlara ayırıyoruz. Bakın sonucun tek gelmesi gerekiyor. 424 53 çarpı 8'e eşit. Şuraya 53 yazıyorum. Şuraya 8 yazıyorum. Bakın 24 53 değil mi? Farkı veriyor. O halde nereye eksi yazacağım? Şuraya eksi yazacağım. Eksi 24 artı 53. Evet, 29'u verdi. O halde buradan x eksi 8 çarpı 3x artı 53 eşittir 0 denklemi elde edilmiş. Buradan kök gelmeyecek zaten. X değeri uzunluk arkadaşlar. Demek ki x değerimiz neymiş? 8'miş. Şimdi bizden istenilen ifadeye bakıyoruz. Ne diyor? İlk durumdaki yüzey alanı. X 8 ise arkadaşlar burası ne olacak? 10 mu olacak? X 8'de burası ne olacak? 9 olacak. Evet, ilk durumdaki alanı maviyle gösteriyorum. 2 çarpı, evet, ikişerli çarpı topluyoruz. 6 çarpı 10 artı 6 çarpı 9 artı bir uzunluk daha kaldı. 10 ile 9. Evet, 10 çarpı 9. Yani benim cevabım 2 parantezinde 60 artı 54 artı 90. 90, 60, 150. 150, 54 daha 204. 2 ile genişlettik. Cevabımız 408 birim kare olmalıymış. Bu testimizde olduğu gibi, diğer tüm sorularda olduğu gibi yine çok güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Şimdi bir tane polinom var arkadaşlar ikinci dereceden. Bu ikinci dereceden polinomun baş katsayısı 1'miş ve şu şartı sağlıyormuş. Yani bu şartı sağlaması ne demek biliyor musunuz? A ile B'nin şartları aynı demek. Yani F A 3a artı 5. X yerine a yazacağız, bunu verecek. X yerine b yazacağız. Bu ifadeyi verecek. Şimdi a ile b'nin şartı aynı. İkinci dereceden diyor. Şartlar aynıysa bakın biz bunu polinomlarda gördük arkadaşlar. Eğer burada takılıyorsanız polinom çatısı diye bir alt başlığımız var. Polinom çatısı arkadaşlar, polinomlar bölümünde mutlaka orayı inceleyin. Evet, şimdi baş katsayımız 1. A ile B'nin şartları aynıysa x eksi a ile x eksi b'yi çarpan olarak yazıyorum. A yazıyorum, 3a artı 5'i verecek. B yazacağım, 3b artı 5'i verecek. Demek ki yanında da 3x artı 5 gibi bir ifade olacakmış. Gerçekten bakın artık sağlayacak ifademiz. Biz ne yaptık? Bir polinom oluşturduk. Polinom çatısında bunu uygulamıştık. Bizden f1 değeri isteniyor. X yerine 1 yazdım. 1 eksi a çarpı 1 eksi b artı x yerine 1 yazdık 8. Şimdi şu çarpma işlemini yapalım. 1 eksi b eksi a artı ab değil mi? Artı 8. Evet. Şimdi biraz daha düzenleyelim. 9 eksi parantezinde a artı b artı a çarpı b. Şimdi bakın bu denklemin kökleri a ve b'ymiş. Ben buradan a artı b'yi de görebiliyorum. A çarpı b'yi de görebiliyorum. A çarpı b artık böyle default olarak geldi. Yani direkt bakıyorsunuz 1. A artı b değil mi? Eksi 3. Evet. A artı b eksi 3'müş. A çarpı b de 1'miş. Dolayısıyla cevabımız 12 artı 1'den 13 olacaktır. Evet, testin diğer sorularında olduğu gibi yine çok güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Şöyle bir şey görmemiz gerek. Eğer bunu görebilirseniz kolay arkadaşlar, yoksa bayağı bir uğraşırsınız. Şimdi burada ben 2 üzeri bakın x kare eksi 3x var değil mi? Bu da eksilisi eksi x kare ama sonra 5x var. Birinde eksi 3x var, birinde 5x var. 4x'e x birim uzunluğunda değil mi? O halde her iki taraftan x çıkartıyorum. Yani her iki tarafı ben 2 üzeri x'e bölüyorum. Evet, bunu da not olarak yazıyorum. Her iki taraf 2 üzeri x ile bölünür. Ben bunu yaptığım zaman birbirine benzeyen ifadeler elde edeceğim. Onu gördüm zaten. Çünkü 3'e ve 5'e bir birim uzaklıkta. Değil mi? Evet. Şimdi 2 üzeri x kare eksi 3x bölü 2 üzeri x. Her bir terim tek tek bölüyorum. 2 üzeri 5x eksi x kare bölü 2 üzeri x. Evet, sağ tarafı da aynı şekilde 2 üzeri x'e böldük. Şimdi ne oldu burası? Tabanlar aynı, üstleri çıkartıyoruz. 2 üzeri x kare eksi 3x eksi x, x kare eksi 4x oldu. Artı, evet, benzer durum 5x'ten x çıkarttık. 4x eksi x kare. Evet, burada da x artı 1'den x çıkarttık. 2 üzeri 1. İşte arkadaşlar 2 üzeri x kare eksi 4x, bunu elde etmeye çalışıyordum. Hatta neyi elde etmeye çalışıyorum biliyor musunuz?
Ben 4x eksi x kareyi buldum ya. X kare eksi 4x'in eksilisi. Eksili demek ne demek? Bakın ters çevirip yazmak demek. 2 üzeri x kare eksi 4x demek aslında bu ifade. Evet, bu da neye eşit? 2 üzeri 1'e ya da 2'ye eşitmiş. Artık ben yardımcı bilinmeyen kullanıyorum. Bu ifadeye a diyeyim. Bakın burası da a oldu. A artı 1 bölü a 2'ymiş. A ile genişletelim. A kare eksi 2a artı 1 eşittir 0. Bu a eksi 1'in karesi. Evet, 0 ise a değeri 1'miş. A değeri demek 2 üzeri x kare eksi 4x demek. 1'e eşitmiş. Demek ki üst dediğimiz ifade 0 olacak. X kare eksi 4x 0'mış. X değerlerinin toplamı denmiş arkadaşlar. Bakın kökler toplamı. X1 artı x2 direkt 4'e eşittir. Evet, 3. dereceden bir polinomumuz varmış. Px polinomu. Bu polinom çarpanlarına ayrıldığı zaman köklerinden bir tanesi 2 gelecekmiş. Yani x eksi 2 çarpanı var. Bunun dışında bir de ikinci dereceden değil mi bir çarpan olması lazım. X kare artı ax diyelim. Artı b diyorum. B'yi şöyle biraz neyse silikte yapamadık. Evet, artı b dedim. Şu b'den bir kurtulalım arkadaşlar. Bakın sabit sayı eksi 4'müş. Nereden gelecek? Eksi 2 ile çarpacağız. Öyle gelecek. Demek ki eksi 2 ile neyi çarparsak eksi 4 olur? Artı 2. Evet, şu b yerine 2 yazıyorum. Minimum harfle çözmeye çalışacağız. Şimdi px polinomu buymuş. Diyor ki yalnız bir tane kökü var. O kök de işte buradan geliyor. Demek ki bu ifadenin, buradaki ikinci dereceden ifadenin kökü yok. Demek ki bunun deltası sıfırdan küçük olmalı. Bunu uygulayalım o halde. A'nın karesi eksi 8 değil mi? Küçük 0. A kare 8'den küçük. O halde A kök 8 ile eksi kök 8 arası. Kök 8 dediğim 2 kök 2. Evet, eksi kök 8 eksi 2 kök 2. Şu eşitsizliğimiz bir dursun. Şimdi ben bunları açtığım zaman M'yi de N'yi de görebilirim. Benden M isteniyor. M nasıl elde edilecek arkadaşlar? X kareli terimin katsayısını elde ediyoruz. Bakın ilk kazanımı uyguladık polinomdan. Daha sonra ikinci dereceden denklem. Kök yok. İkinci kazanım o. Üçüncü kazanım polinomlarda 4 işlem. X ile AX'i çarparsak öyle değil mi? X kareli terimi elde ederiz. Şu mx kare, bunu elde etmeye çalışıyorum. X ile AX'i çarptık. AX kare. Bir de arkadaşlar eksi 2 ile x kareyi çarptık. Eksi 2x kare. Böyle oldu değil mi? Yani m dediğim ifade aslında neymiş? A eksi 2'ymiş. Benden m istiyor. Yani neyi istiyor? A eksi 2 istiyor. O halde bakın her taraftan 2 çıkartıyorum. Yani eksi 2 ekliyorum hepsine. Eksi 2 kök 2 Eksi 2, a eksi 2, 2 kök 2 eksi 2. Şimdi a eksi 2 dediğimiz m idi. Bizim aradığımız da m idi. Peki ne yapacağız? Bakın kök 2 var ya arkadaşlar, yaklaşık 1,4. Değil mi? Bakın köklü sayıya gittik şimdi. 2 çarpı 1,4 2,8. 2 çıkart yaklaşık olarak 0,8. Yaklaşık arkadaşlar. Şu nokta nokta yazıyorum. Evet, aynı durum öbür taraf için de geçerli. Kök 2 yaklaşık olarak 1,4'tü. Eksi 2 ile genişlettik. Eksi 2,8. Eksi 2 daha. Eksi 4,8. İşte m sayısı neymiş? Bir tam sayıymış. Ne olabilir? Eksi 4, eksi 3 değil mi? Eksi 2, eksi 1 ve 0 olabilir. Bizden en küçük değeri isteniyor. En küçük değeri neymiş? Eksi 4. Evet, yine çok güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Karekök z artı karekök eksi z. Z bir karmaşık sayı olduğu için böyle bir durumla karşılaşmamız normal gençler. Çünkü o bizim bildiğimiz reel sayılar kurallarının bir tık üstü. Bizim bildiğimiz kurallar reel sayılarda, gerçel sayılar kümesinde geçerli. Evet, hangi kurallar? Köklü sayı kuralları. Şimdi arkadaşlar bakalım. Ben gidiyorum burada her iki tarafın karesini alıyorum. Her iki tarafın karesini aldığım zaman şöyle yazayım. Kök z'nin karesi z artı ikincinin karesi diyelim. Eksi z çarpımların iki katı artı 2 tane karekök z çarpı karekök eksi z. Eşitliğin sağ tarafının karesini aldık. 3 eksi i'nin karesi 9. Çarpımların iki katı eksi 6'yı, ikincinin karesi i kare. Şimdi şu ikisini topladık. 0 oldu. 2 çarpı, bakın aynı kök içerisinde çarptığımız zaman eksi z kare geldi değil mi burası? Eşittir 9 i kare şurası. Eksi 1, 9 eksi 1 8, 8 eksi 6i. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüz zaman karekök eksi z'nin karesi 4 eksi 3i'ymiş. Şimdi şu karekök eksi z'nin karesine bir bakalım. Ne demek bu? Bakın karekök i kare çarpı z kare değil mi? Evet. Dışarıya o zaman i çarpı z olarak çıkabilir bu ifade. O halde i çarpı z 4 eksi 3i olabilir. Başka bu ifade arkadaşlar eksi i çarpı z'nin de karesi olabilir değil mi? Bu ifade. Bu da yine 4 eksi 3i'ye eşit. Şimdi ben burada her tarafı i'ye bölüyorum. Her tarafı şöyle i'ye böleyim. Z karmaşık sayısı 4 bölü i. 4 bölü i demek ne demek arkadaşlar? Eksi 4i mi? Eksi 3i bölü i, o da eksi 3. İşte z1 karmaşık sayısını bulduk. Burada da her iki tarafı eksi i'ye bölüyorum. Eksi i'ye böldüm. Buradan da z karmaşık sayısı 4 bölü eksi i bu sefer artı 4i'ye eşit. Eksi 3i bölü eksi i de artı 3. Bu da bizim z2 karmaşık sayımız olsun. Diyor ki z1 ve z2 için gerçel kısımların çarpımı eksi 16. Evet, gerçel kısımların çarpımı arkadaşlar eksi 3 artı 3. Eksi 16 değil. Bu bilgi doğru değil. Z1 karmaşık sayısı Z2 karmaşık sayısının ters işaretlisine eşitmiş.
Bakalım arkadaşlar ters işaretlisi mi? Z1 eksi 4 eksi 4y eksi 3. Evet, gördüğünüz gibi ters işaretlisi. İkinci maddemiz doğru. Reel kısımları, affedersiniz, imajiner kısımları birbirine eşitliyor. Z1 ile Z2'nin hayır değil. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2 olacakmış.